Hocam. Hocam ders ne işlemiyoruz?
Efendim kızım. Ders işleyesim yok ya.
Hocam girebilir miyim?
Hocam kapı çalıyor.
Hocam kapı çaldı.
Ne demek hocam?
Kimsin sen?
Hocam ben yeni geldim de.
Yeni mi geldin ya yalancı? Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen?
Ben
Hocam sakin
O ne hocam?
Ecrin'im hocam.
olun. Kafayı mı yediniz?
Almanya'dan geldim.
Şaka yaptım. Biliyorum biliyorum. Geç otur hadi geç.
Korkuyorum ya.
Arkadaşlar geç ben tanıştırayım.
Hocam ben buraya oturmak istiyorum. Bu kız kalkabilir mi?
Ya orası
Pardon da sen kimi kovuyorsun?
Nazan kalk.
Nazan'ın yeri.
Hocam orası Nazan'ın yeriydi.
Nazan kalk kız.
Ya
Kalk kız Nazan kalk.
Yok hocam kalksın ben oturacağım buraya.
hocam.
Ye- yenilere biraz saygılı davranın.
Ya
Allah Allah.
Hadi.
ne alakası
Evet
Hocam
var ya?
size susun sus.
sizin sınıf da çok saygısızmış.
Sus kız sen ne ya, Allah Allah. Tanıştırayım arkadaşlar. Neydi ismi senin?
Ecrin hocam.
Ha, e- evet e, Ecrin Danimarka'dan gelmiş buraya okumak için, ailesi burayı teşvik etmiş.
Danimarka mı? Oha.
Tabii ben şimdi mükemmel bir Şinasi Hoca olduğum için tabii Şinasi Hoca süper ona git falan demişler.
Evet.
O yüzden geldi yani e, bu benim yıldız öğrencim, ona iyi davranın.
Hocam ne
Ya
Yıldız ne ara oldu hocam?
alaka ya?
Hocam biz sizin yıldız öğrenciniz değil miyiz?
hocam daha dersleri görmediniz.
Hocam zaten iyi davranmak zorundalar.
Ben gördüm dersini. Evet iyi davranacaksınız.
Üf.
Niye hocam?
Bak niye kafanı?
Aa hocam ya bir şey diyeceğim de yani kimse şu anda benim yerime geçmeye çalışmasın. Duydun mu Ecrin? Sen de yeni mi geldin, ne
Senin
Senin yerin
yaptın?
yerin kim ya?
neresiymiş acaba? Şuradaki çöp mü?
Sidikli.
Sensin o çöp kutusu, kendinden gel ya.
Senin yerin kim? Sidik, sidikli Nazan.
Aynen aynen.
Sidikli Nazan, sidikli Nazan, sidikli Nazan, sidikli
Ne diyorsunuz hocam?
Hocam ne diyorsunuz ya?
Nazan, sidikli Nazan.
Ya ya.
Hocam siz mı tutuyorsunuz? Yoksa bana mı öyle geldi?
Ay çıldıracağım ya.
Neyse hocam zil çalmadı mı ya?
Neyse.
Ben kantine gitmek istiyorum da.
Çaldı çaldı. Evet zil çaldı. Buyur kızım gidebilirsin kendine.
Üf.
Sağ olun hocam.
Bu kız geldi şeyin bozuldu ya.
Hı, Nazan
Düzen bozuldu ya. Bu ne ya?
Ne oldu Nurgül?
Merhaba arkadaşlar.
Nereden geldin sen?
yanına gidelim mi?
Nereye, neyin yanına gidelim mi Nurgül?
Yeni kızın yanına çok güzel duruyor.
Sen git Nurgül, sen gidersin.
Nurgül ne alaka ya?
Allah Allah, gitmeye meraklı zaten.
Of. Nazan gel biz seninle yemekhaneye gidelim.
Yok hiç aç değilim şu anda, moralim bozuldu. Benim yerime geçmeye çalışıyor resmen.
Bak Miranda onun yanına gitmiş. Emir falan hepsi onun yanında ya.
Ay kafayı yemişler bunlar da o yüzden.
Ya zaten o sen olamaz ki ya, boş ver.
Aynen.
Ya bu Miran niye orada? Miran! Miran!
Mimar ya bu.
Miran!
Ya işte öyle ya.
Ne oldu?
Buraya gelsene. Buraya gel.
Geleyim.
Pardon da çocuğu niye çağırıyorsun ki şimdi?
Ya
Konuşuyorduk
Sana ne ya?
sen
ne güzel.
Miran benim erkek arkadaşım.
karışma.
Sana mı soracağım?
Artık değildir belki. Neyse ben gideyim.
Allah Allah. Miran ne diyor bu?
Ne oldu?
Nazan
Bir şey demiyor, ne oldu ya?
Bir daha o kızın yanına gitmeyeceksin.
Ya tanışıyordum sadece, ne olmuş ya?
Yok tanışmayacaksın da.
Allah Allah.
Ya ne olmuş? Kız yeni geldi şey mi yapıyorsun şu an?
Ya istemiyorum. Kimse görüşmeyecek. Onunla görüşen benimle görüşmesin. Bu kadar basit.
Ya kıskanma o kadar kız ya.
Ne kıskanacağım ya.
Ya ne oluyor ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Naz
Çok güzel.
Ne oluyor?
hocam.
Hocam ders başladı galiba.
Naz hocam.
Efe, efe- efendim Eylül.
Hocam derse geçelim ya. Teneffüsten çok sıkıldım.
Tabii evet derse geçiyoruz geçin.
Nazan
Hocam Emir yerime oturmuş.
Emir, Emir.
Allah Allah.
Sıfır veriyorum sözünü.
Efendim hocam.
Emin.
Ya ben oturamıyorum.
Bugünkü, bugün Ecrin kızım otur öyle başlayayım ben derse sen şey yapma.
Ben buraya oturmak istiyorum ya. Cam kenarı biraz hava alacağım.
Ha bence de bence de. Nazan kalk.
Ya hocam saçmalamayın. Kaç defa kaldıracaksınız beni ya?
Hocam ya da ben bence Mira'nın yanına oturabilirim şöyle.
Nazan kalk.
Burası yer yumuşacık. Güzel bence.
Kalksana ya oradan.
Oo bence de be- bence de. Nazan otur.
Ecrin benim yanımda oturabilirsin.
Nazan otur Nazan. Nazan otur diyorum. Nurgül otur. Otur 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 otur.
Neyse fark etmez hocam.
Otur.
Ya
Değil ya Allah
Otur Selen.
Miran kalk
Allah.
Selen otur Selen.
oradan ya. Arkaya geç yürü.
Sus kız sus konuşma.
Ya kalkamam şimdi ya. Ders başladı.
Sus sus. Babası bir sus ver.
Ya hocam,
Neyse Mira ne yapıyorsun
Hayır kalkarsan sıfır vereceğim.
hocam
Ne var ne var? Ne ne?
ben bir lavaboya gidiyorum.
Git yürü yürü yürü. Nurgül. Nurgül otursana Nurgül. Nurgül sıfır veriyorum. Bir. Nurgül iki.
Nurgül kafayı mı yedin sen ya? Aa.
Nurgül. Nurgül ver o telefonu.
Ya Nurgül neden Ecrin'in fotoğrafını çekiyorsun?
Ver o telefonu. Telefonu ver. Ver şu telefonu. Ha. E, evet
sen ya?
Sadece bir saat abartmayın.
bugünkü dersimiz şöyle olacak arkadaşlar. Bir saniye ya. Bugünkü dersimiz çok güzellik olacak. Yani Ecrin'den bahsedeceğim. Ha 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 ha.
O zaman tahtaya çıkayım bence.
Ta- Tabii tabii kızım tabii çıkabilirsin.
Ya
Hocam ne diyorsunuz ya?
Ya, güzellik kavramı dediğimiz bir şey var. Kesinlikle Nazan'dan bahsetmiyorum.
Hocam bu mu güzel ya?
Güzellik kavramı e aynı Ecrin gibi böyle.
Evet ne oldu Açelya? Biraz kıskandın sanki. Bence de kıskan.
Ben seni mi kıskanacağım ya? Nazan bir kere senden daha güzel.
O seni niye kıskansın ya? Kendine gel. Allah için bir sana bak bir bana bak ya.
Ya ya bir susun ya. Bir susun ben bir iki dakika lavaboya
Aynen aynen.
Niye kavga
gidiyorum.
Laflara bak
ediyorsunuz ya?
Boş ver
Kavga etmeyin.
ya.
Nazan ya.
ay bir de benim
Neyse ben bir şey demek
Niye kavga ediyorsunuz? Ne
ayakkabımdan almış
istemiyorum yok.
oluyor ya? Bir şey olmaz.
ya. Cidden o kadar özentisin ya ben anlamıyorum.
Yani aynen, aynen havalı olunca yani böyle popüler olunca herkes beni kıskanıyor.
Tabii tabii. En
Açelya bile
Sen, sen
son sen geldin
aynısından almış.
mi havalısın ya?
bu okula unutma. En son sen geldin bu okula.
Patlıcan kafa.
Aynen nereden geldiğim belli. Siz zaten hep buradaydınız.
Evet hep buradaydık ve dağdan gelip bağdakini kura kovamazsın yani.
Dağdan
Ne alaka yeni geldi
Sen
gelmedim bu arada.
şey yapmayın. Kıskanmayın kız ya.
İtalya'dan geldim.
sen yeni gelirken biz dönüyorduk Ecrin'cim. Haber edeyim. Allah Allah.
Neyse hadi kızlar gelin kantine gidelim ya.
Attığı laflar bile ezikçe ya.
Hadi gidelim ya.
Ay kafayı yiyeceğim ya.
Herhalde sen olabileceğini falan sanıyor ya. Çok komik.
Değil mi? Kafayı yemiş bir yerde.
Bu hamburgerler ne ya? Pizza falan yok mu burada?
Ne pizzası ya? Kafayı mı yedin?
Pizza var ya.
Neyse dur.
Ecrin gel foto çekelim.
Bu Nurgül daha önce bunun yalakası oldu işte, görüyorsunuz.
Ben
Ya satıyor seni bildiğin.
Satsın satsın. Allah Allah. Emir'e bak, o da gidiyor orada oturuyor.
buradan sonra kahve içelim mi?
Nurgül. Nurgül niye geldin buraya? Git buradan.
Yeni kızın senden daha fazla takipçisi varmış TikTok'ta.
Allah Allah, kaç takipçisi varmış?
Olabilir Nurgül.
beş milyon.
beş milyon ne?
Bot basmış.
Allah Allah. İzlenmelerini gördüm. Git buradan.
Bot basmıştır ya. Bize gelip onu övme Nurgül.
Oturma ya sinsi bakışlı.
Ya biz de kızlar işte Miran'la kafeye gideceğiz işte çıkışta yani. Duyurayım dedim.
Ben de geleyim mi?
Miran'la mı?
Abla
Ya ne diyor bu ya? Miran ne diyor bu?
Nazan duydun mu?
<laughs> Ne oldu?
Miran kafeye mi gideceksin onunla?
Evet çağırdı ya niye ki?
E ne demek gide- gidemezsin sen onunla ya.
Yeni geldim yani. Niye böyle yapıyorsunuz ki?
Ya yeni gelmiş etrafı gösterecektim ya.
Arkadaş
Etrafı başkası göstersin.
Yani evet.
Nurgül göstersin. Senin gö sen gösterme. Emir göstersin.
Ya ne olmuş ya?
<laughs>
Of Nazan sıkıldım senden ya.
Fazla abartıyorsun bu arada ha.
Tamam tamam.
Of.
Al Miran da senin olsun. Allah'ım ya Rabbim ya.
Öyle bir şey öyle bir şey yok ama yani sen bilirsin.
Bitti. Miran bitti.
Ya.
Bitti. Bir
Benim her
Miran da
daha karşıma
güzelliğimi
satıcıymış demek
çıkma.
kıskanıyorsun.
ki.
Zaten kıskanacak kadar güzelim kıskanabilirsin.
ya ne
Seni mi
Neyse
kıskanalım seni biz be.
kıskanacak ya tipine bak.
kızlar gelin, kızlar gelin.
Allah Allah.
Kızlar gelin.
Bir de saçlara bak ya.
Kızlar. <clears throat> Ben ben Miran var diye sosyal medyaya devam etmiyordum biliyorsunuz ki.
Nazan ben de geleyim mi?
O yüzden e, şimdi video çekeceğim.
Hem evet.
Lütfen açın kameralarınızı. Biraz şöyle bir video çekelim.
Tamam.
Şimdi göstereceğim onlara popüler kimmiş diye.
Miran nerede? Nazan Miran'ı gördün mü?
Git buradan Nurgül.
Nurgül git buradan.
Ben yaptığınız şeyleri onlara anlatacağım.
Allah Allah. Git anlat yürü. Ha, şöyle. Heh, şimdi bunları paylaşın kızlar. Beni de etiketleyin altına. Şimdi görecek onlar gününü.
Ya ne kadar video çekseniz de benim gibi olamayacaksınız. Yani beş milyon takipçi de az sayı değil yani.
Ya sen <laughs> ya sen ne diyorsun ya? Gördük izlenmelerini gördük.
Aynen.
Sen merak etme. Bak şimdi ben nasıl geçiyorum seni.
Ya bekle sen bekle.
Aa, yeni atılan videoya bakmışsın.
Ne?
Bir de diğer videolarıma bak.
Tabii tabii. Hadi git buradan. Hadi git Miran'ın git Miran'a.
Evet.
Eskilerimi kullanmaya alışıksın hadi.
Eskilerin derken yeni geldim de pardon, hangisi senin eksin?
Ya tamam boş ver onu gel ya.
Eskilerim işte. Miran benim artık eskim. Hadi. Hadi.
E tamam, olamaz mı arkadaşın yani?
Olamaz.
<laughs> Olamaz evet.
Sen ne karışıyorsun Açelya?
Ne karışıyorsun Ko- Koko?
Ya sen
Neyse
Ya tamam boş ver gel
Ya
Şinasi Hoca nerede
ya.
Nurgül, yalaka Nurgül hadi git.
ya?
Gitmiyorum.
Nazan'ı satan sensin ya. Ya
Yalaka
Ya Nazan
zaten gözlerinden
Nurgül.
satmıyorum be. Nazan'ın havası söndü.
anlamalıydık.
Nazan bu gelince havası söndü.
Sen Nazan'ı havalı havalı olduğu için mi seviyordun?
Tabii tabii.
Tabii ki evet.
Tamam hadi sinsi Nurgül git buradan.
Git buradan ya. Gözlerinden zaten anlamalıydık her şeyi. Sinsi.
Ya hadi gelin, zil çaldı ya. Derse çağırıyor hoca. Sizi mi bekleyeceğiz biz?
Evet bizi bekleyeceksin.
Aynen aynen, çok bekle. Hocam ya.
Hocam ben sizi paylaştım.
Nazan bekleyin ya.
Hocam. Canım hocam. Hocam uyuyor musunuz?
Yatıyorum hocam.
Uyudum ya, ne oldu?
Hocam.
Ne söyle söyle.
Hocam
Hocam ben sizi paylaştım da.
Hoca uyuyor herhalde ya.
Ee,
Yani
yetmiş beş milyon izlenmişsiniz hocam.
ya ya Nazan ne oldu?
hocam
Seni atacağım Nazan.
Hocam herkes size istasını, herkes bütün böyle e, genç hanımlar böyle genç teyzeler sizin istanızı istemiş
sizi ben paylaştım da.
Ne?
hocam.
Ne? Ne?
Evet.
Canım öğrencim, canım öğrencim,
Hocam
Evet hocam sağ
en
ben sizi paylaştım.
olun hocam.
sevdiğim ya,
Bir milyon beğenilmiş.
Evet Ecrin yalan söylemeye devam et hadi in.
en sevdiğim,
Git hadi.
Ay
Yalan değil.
en sevdiğim
hoca
Hadi.
Bilirsin yani.
öğrencim.
Benden sonra paylaştığını biliyoruz Nazan.
Ha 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 ha. Evet evet.
Öyle zaten.
Evet kızlar görüyorsunuz değil mi?
İnkar etmeye devam etme.
ya
Ecrin yavaş
Ay
görüyoruz ya.
yavaş havası iniyor.
Tık tık tık. Geç mi kaldım ya?
Biraz geç kaldın gibi ama.
Ay aman hoca gelmemiş zaten bir şey olmaz.
Neyse, yere biraz kalkar mısın?
Galiba
Hoca herhalde
Ne Ecrin?
öğretmen geldi.
tuvalete kadar gitti.
Öğretmen geldi mi?
Ya Ecrin.
Nazan senin takipçin altı milyon olmuş.
Bence öğretmen gitti biz gidelim yani.
Bence de gidelim.
Ya işte görüyorsunuz değil mi kızlar?
Nazan foto çekelim mi?
Popülerlik. Nurgül'cüm.
Gelme.
Sinsi Nurgül.
Nurgül'cüğüm.
Sen git o
Nurgül ne oldu?
Ne oluyor ya?
bot basan Ecrin'le fotoğraf çekin hadi.
Ece'nin yalakalığını yap.
Ben sizle ben sizle takılıyordum hep. Hep sizle
Hayır.
Öyle mi Nurgül?
arkadaştım.
Bizi bırakırken Nazan'ı satarken öyle demiyordun.
E ben sizi bırakmadım.
İşte görüyorsunuz kızlar bir popülerlik ne kadar önemli.
Ya ne bırakması?
Ya of ya. Herkes bot olduğumu öğrendi ya. Ya Almanya'dan geldim diye de yalan attım da köyden geldim. Ya inşallah öğrenmezler bunu da ya. Popülerliğim gitti hep. Hepsi Nazan yüzünden. O Nazan görecek bir gün.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devamı için like butonuna abone olmayı hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.